Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arpa şehriye salatası tarifim var. Oldukça besleyici ve rengarenk görüntüsüyle iştah açıcı güzel bir salata tarifi. Hemen yapılışına geçiyorum. Tavaya yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. Üzerine bir çay bardağı arpa şehriye ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Arpa şehriyeleri güzelce kavuruyorum. Kişi sayısına göre arpa şehriyesinin miktarını arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Şehriye güzelce kavrulup rengi koyulaşınca üzerine bir çay bardağı arpa şehriye daha ekliyorum ve tekrardan karıştırıyorum. Şimdi suyunu ekliyorum. Yaklaşık 3 su bardağı su kullandım. Suyunu da ekledikten sonra kapağını kapatıyorum ve suyunu tamamen çekinceye kadar kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık bir 10-15 dakikada arpa şehriyelerimiz hazır oluyor. Arpa şehriyemizin kıvamına bakıyorum. Oldukça güzel olmuş. Birazcık dinlenmeye bıraktıktan sonra karıştırmaya geçiyorum. Genişçe bir kasede karıştırmak için arpa şehriyeyi ekliyorum. 2 tane havucu rendeledim, onu da ekliyorum. Bir miktar kara lahana kullandım, bir kase kadar. Lahana ve havuç sert olduğu için arpa şehriyenin sıcaklığıyla güzelce karıştırıyorum. Onlar da birazcık daha yumuşamış oluyorlar. İyice karıştırdıktan sonra bir kase mısır ekliyorum. Yaklaşık 3-4 tane kornişon turşuyu küp küp doğradım. Onu da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Son olarak yarım demet roka, yarım demet de maydanoz ekliyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Son olarak baharatlarını ekliyorum. Bir tane limonun suyunu sıkıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Arpa şehriyeye de tuz eklemiştik. Onun durumuna göre tuz miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Baharatları da güzelce karıştırdıktan sonra salatamız servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, varsa yorumlarınızı yorum yapmayı unutmayın. Bir tarifin daha sonuna geldik. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.